İçten akşamlar dostlar. Şöyle oturuyordum ve düşündüm sizi nasıl mutlu edebilirim diye. Sonra hatırladım ki neredeyse tüm abonelerimin omuz eklemleri var ve biz de uzun zamandır onları düşünmedik, ihmal ettik. Ancak birçok kişinin omuzları ya iyi hareket etmiyor ya da ağrıyor. Ve bugün tam da bu ağrıyı nasıl gidereceğimizi ve neden aniden ortaya çıktığını öğreneceğiz. Omuz eklemimiz çoğunuzun bildiği gibi kürek kemiği ve kol kemiğinden oluşur. Ve bu eklemi çevreleyen çok sayıda kas vardır. Bu kasların altında ise eklemin bağ aparatı ve eklem kapsülü bulunur. Bu eklemin diğerlerinden farkı, en önemli özelliği burada çoğunlukla artroz değil, periartrozun ortaya çıkmasıdır. Peki artroz nedir? Araştırma yaparken röntgen, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans görüntüleme sonuçlarında artroz kelimesini görmek insanları korkutur. Şoka girerler, dona kalırlar. Ama her şey o kadar da korkunç değil. Bakın, artrozun üç derecesi, üç evresi vardır. Birinci, birinci derece artroz işte burada. Bazen sıfır bir derece bile yazarlar. En azından bir teşhis koymak gerekiyor ya, bir şeyden tedavi etmek lazım. İşte size sıfır bir teşhisi koyacaklar. Ve üçüncüsü. Bakın burada iki eklem yüzeyimiz var. Ve bu da normal olsun. Bakın burada iki eklem yüzeyimiz var. İki eklem. İşte biri bir eklem yüzeyi. Bakın diyelim ki şöyle bir eklem olsun. İşte ikinci eklem yüzeyi. Bakın. Normalde eklemde eklem kıkırdağı bulunur. İşte bunun belirli bir kalınlığı vardır. Ve işte burada bu iki kemiğin kıkırdakları arasında bir boşluk vardır. Bütün bunların üzerini eklem kapsülü örter. İşte burada içeride her şey bulunur ve burada eklem sıvısı vardır. Yani birinci derece normalden belki de çok az, birkaç, yani eklem kıkırdağında yarım milimetre kadar bir incelme ile ayrılır. Ama normalden asıl farkı işte bu boşluğun daralmasıdır. Yani fark şu olacak. Burada bu iki eklem yüzeyi birbirine daha yakın olacak. Ama tüm yapılar pek değişmemiştir. Yani burada özel bir deformasyon yok. Kıkırdak neredeyse aynı kalınlıkta. İkinci derece artık ortaya çıkıyor.
Böyle çizmeyeceğim. Aynı şeyi tekrar çizmek istemiyorum. Hadi doğrudan buraya ekleyeyim. İkinci derece, ikinci derece neyle farklı olacak? Eklem aralığı daha da daralıyor. Sonra burada kıkırdağın kendisinde değişiklikler ortaya çıkıyor. Artık düzensizleşiyor. Tabii ki eklem sıvısı da orada daha az oluyor. Kemiklerin bu kısımlarında değişiklikler olabilir. Bazı osteofitler, osifikasyon. Yani bu bağda doğrudan bazı, yani kısacası kemik, kemik dokusu orada biraz osteofitler büyümeye başlıyor. Ama hareket edecek. Bu artık ikinci derece değil mi? Hareket olacak ama biraz ağrıyacak ve üçüncü derece. Ve bir de işte bir sonraki bu sürecin son aşaması var. Eklem ankilozu, deforme edici artroz. Deforme edici artroz, kıkırdağın daha da incelmesi durumudur. Farklı kemik çıkıntıları, eklem yüzeyleri böyle düzensiz olur. İşte böyle. Ve ankiloz ise tamamen kaynamış olmasıdır. İki eklem yüzeyi kaynayabilir. Bazen bir kısmı kaynayabilir, bazen de tamamen kaynayabilir. Bu aşamadan bu aşamaya geçmek için yıllar, hatta onlarca yıl geçer veya hiç olmaz. Her artrozun mutlaka böyle bazı deformasyonlarla sonuçlanması gerekmez. Ama artrozdan farklı olarak omuz ekleminde periartroz veya periartrit oluşur. Bu ne demek? Bu, eklemin kendisinde sıfır bir derece bile koyacak kadar bir değişiklik olmadığı anlamına gelir. sıfır bir derece ne zaman konur? Kişinin bir yeri ağrıdığında. O, bence artrozum var diyor. Biz de tamam sana sıfır bir derece veriyoruz, hadi git diyoruz. Ama periartrozda ise orada neredeyse her şey mükemmel, tüm değişiklikler eklemin etrafında olur. Peki eklemin etrafında ne bulunur? Yumuşak dokularda ağrı var. Omuz ağrıyor ve kalkmıyor ama artroz veya başka bir değişiklik görülmüyor. Periartrit iltihaplanıyor. Bu yüzden buna da periartrit veya periartroz deniyor. İkisi de aynı şey. Genellikle ağrıya neden olan iltihaplı tendonlar veya elastik olmayan tendonlardır. Bunlar hareket sırasında zaman zaman iltihaplanır. Ya da ağrıya sebep olan durum böyle kötüleşti. Eklem kapsülü elastikliğini kaybetti. Bu eklemin bağ aparatına benzer bir oluşum. Kaslar da ağrıya neden olur. En çok ağrıya yol açan temel kaslar hangileridir? Nerenin ağrıdığına bağlı olarak zaten şüphelenebilirsiniz. Örneğin omzun ön kısmında ağrı. Hareket sırasında özellikle kişi kolunu öne doğru bu şekilde kaldırdığında ağrı olur. Çoğu zaman bu bisepsin uzun başının tendonudur.
Nasıl hafifletilir? Buraya bastırmak gerekmez. Tam ağrıyan yere, tendonun kendisinin tutunduğu yere çok sık olarak ağrı tam burada olur. Peki ağrıyı ne hafifletir? Ağrıyı hafifleten şey doğrudan bisepsin kendisine, yani şu bölgeye etki etmektir. Yani eğer ağrım tam burada, eklemin ön kısmında ise öncelikle biraz biceps masaj yapmayı denemem gerekiyor. Biceps iki bölümden oluşur. Yani bir iç kısmı var, bir de dış kısmı var. Peki ne yapmak gerekiyor? İşte bisepsin bu iki kısmı arasında, dış ve iç kısmı arasında parmaklarımla böyle araya girmem gerekiyor. Parmaklarımı bu şekilde yerleştirip böyle bir hareket yapmam gerekiyor. Önce yukarı aşağı bu şekilde gitmeliyim. Tam bu çizgi boyunca kendi kolunuzda onu hissedeceksiniz. Ve bisepsimizin deltoid kasıyla kesiştiği yere kadar. Çünkü bundan sonra tendon başlıyor. İltihaplı tendona dokunmamak gerekiyor. Peki bundan sonra ne yapıyorsunuz? Yine parmaklarınızı bu oluğa yerleştiriyorsunuz. Ve şimdi bu iki kası birbirinden ayırmaya çalışıyorsunuz. Yavaşça sağa sola oynatıyorsunuz. Bir tarafa ve diğerine biraz hareket ettiriyorsunuz. Yani eğer orada bir yapışıklık süreci varsa onu ortadan kaldırıyorsunuz. Kas üzerinde bu şekilde etkide bulunuyorsunuz ki bisepsin bir kısmı diğerinin hareket etmesini engellemesin. Sonra ne yapıyorsunuz? Yine bu oluğa elinizi koydunuz ve şimdi büküp düzelttiniz, büküp düzelttiniz. Parmaklarınızı bu iki kas arasındaki boşlukta tutarak, işte böyle. Kaslar arasındaki boşluğu çalıştıktan sonra kasların kendisine geçtik. Bunu baş parmağınızla deneyebilirsiniz. Bisepsin altında brachialis adı verilen pazı kası bulunur. Biceps, Türkçe'de iki başlı kas anlamına gelir. Bu şekilde bisepsin dış ve iç kısmını çalıştırdık. Evde sandalyesi olanlar için de evde kullanılabilir. Onlar böyle bir hareket yapabilirler. Mesela yana dönüp sandalyeye oturup kolunu böyle koyabilir, görüyor musunuz? Şu anda ellerinizle yaptığınız şeyi ve böylece kendinize masaj yapabilirsiniz. Ama kolunuzun pozisyonunu öyle ayarlayın ki bu sırada omzunuzun kendisi ağrımasın. Böylece bisepsinizi çalıştırıyorsunuz. Daha ağrılı bir yer varsa orada biraz daha durun. İşte böyle. Eğer önde ağrı varsa bu şekilde yapın.
Tabii ki bazen omuz ekleminin ön kısmındaki ağrı ön deltoidden kaynaklanabilir. O zaman buraya uygulama yapmak rahatlama sağlar. Ayrıca deltoid kasının birkaç demeti vardır. İşte burada ön ve orta demet var. İşte ön ve orta demet arasında. Eğer şöyle durursanız, yani yaklaşık kırk beş derece olur, siz de hissedebilirsiniz. Burada da böyle bir oluk hissedebilirsiniz. Parmaklarınızla oraya da girip masaj yapmayı deneyebilirsiniz. Eğer bundan sonra rahatlama oluyorsa demek ki yapabilirsiniz. Ama direkt ekleme baskı yapmayın. Biraz daha aşağıya bastırın. Eklem boşluğuna parmağınızla böyle dokunmamalısınız. Yani biraz yan taraftan. Devam edelim. Sık sık ağrı başka nerede oluşur? Arka tarafta, yani eklemin şu kısmında. Eklemin orta kısmında değil mi? Hadi sırayla gidelim. Burada en sık neden kaynaklanır? Burada supraspinatus kasının tendonunun sıkışmasından, supraspinatus kası tendonunun iltihaplanmasından kaynaklanır. Supraspinatus kası kürek kemiği çıkıntısının üzerinde bulunur. Bakın, bir eksen var. Bu kelimeyi biliyorsunuz. Bir de kemik var, bir de çıkıntı diye bir kelime var. Çıkıntı kelimesini bilmiyorsunuz. Tıp fakültesinde en az bir, en az iki ay okuduysanız, anatomi gördüyseniz, kemikleri işlediyseniz, kürek kemiğine geldiğinizde işte orada böyle bir kelime duyardınız. Buna çıkıntı denir. Çıkıntı kürek kemiğinin şu kısmıdır. Görüyor musunuz? Evet. Başka ne var? Ayrıca kalça kemiğinin ön ve üst çıkıntısı da var değil mi? Ön üst, ön arka. İşte bunlar var. Evet. Ve işte bizim supraspinatus kasımız ve infraspinatus kasımız var. Supraspinatus kası çıkıntının üstünde tam burada bulunur. İşte burada. Infraspinatus kası ise tam burada bulunur. Bu iki kasın da içinde ağrılı bölgeler, tetik noktaları oluşma eğilimi vardır ve bunlar eklemlerde oldukça rahatsız edici bir ağrıya neden olur. Supraspinatus kası çoğunlukla sorunlar bu kastadır. Tendon burada sıkışır. Tendon nerede sıkışır? Bakın tam burada. Burada köprücük kemiği var ve burada akromiyal çıkıntı var. İşte bu, bu kürek kemiğinin akromiyal çıkıntısı. Burada ayrıca gagamsı çıkıntı da var. Ona da geleceğiz. Gagamsı çıkıntıdan küçük göğüs kası başlar. Akromiyal çıkıntıya ise deltoid kası buradan tutunur. Ve onun altında, akromiyal çıkıntının altında, bakın böyle tam burada.
Supraspinatus kası burada bulunur, onun tendonu ise tam bunun altındadır. Bazen bu tendon tahriş olur, iltihaplanır, yaralanır. Başka bir sorun daha var. Sadece ağrı olmuyor. Bazen hem ağrı ile birlikte hem de ağrı olmadan omuz hareket etmeyebiliyor. Çünkü normalde humerus kemiğinin bu çıkıntısı burada akromiyal çıkıntının altından böyle geçmelidir. Ama bazı durumlarda eklem kapsülü daha sert hale gelir. Supraspinatus kası kısalır, infraspinatus ve subscapularis kasları da kısalır ve bu çıkıntı doğrudan akromiyal çıkıntıya dayanır. Ve omuz böyle yukarı doğru hareket eder. Sonra da omuz kuşağıyla birlikte, kürek kemiğiyle birlikte hareket etmeye başlar. İşte böyle. Burada ne yaptım? Eğer supraspinatus kasının tendonu sıkışmışsa bunu nasıl kontrol edersiniz? Şiddetli bir sıkışma durumunda kolunuzu çevirirken ağrı hissedersiniz. Bu normal ve doğal bir harekettir. Bunu sık sık böyle yaparız. Şu hareket. Buna supinasyon denir. Yani dışa doğru çevirdiğimizde. Buna ise pronasyon denir ve eğer düz kolunuzla böyle bir hareket yaparsanız buna supinasyon denir, değil mi? Bu durumda genellikle ağrı oluşmaz. Ağrı kolunuzu buraya doğru çevirdiğinizde ortaya çıkar. İşte böyle. Eğer böyleyse artık şiddetli bir iltihaplanma var demektir. Eğer kolunuzu bu şekilde çevirip kaldırmaya başlarsanız, e, mesela burada kırk beş derece civarında, evet, ya da öne doğru, ama o zaman ekleme daha fazla yük binecektir. Kolunuzu bu şekilde çevirip kaldırın, serçe parmağınız yukarı baksın. Görüyor musunuz? Ve eğer bu hareket sırasında omzunuzda ağrı veya rahatsızlık hissediyorsanız, bu supraspinatus kası tendonunda sıkışma olduğu anlamına gelir. Bu durumda ne yapmalı? Kendisine dokunmanıza gerek yok. Tendonuna da dokunmanıza gerek yok. Yapmanız gereken ilk şey kürek kemiğinin pozisyonunu değiştirmektir. Kürek kemiği öne kaydığında tendon sıkışır. Kürek kemiği buradaki ve buradaki kasların tonusu ve hacmi farklı olduğunda öne kayar. Ağrıyı hızlıca hafifletmek için burayı gevşetmek gerekir. Uzun vadede ise şuradaki kasları güçlendirmek gerekir. Yani romboid kası en azından. Daha sonra orta ve alt trapez kaslarını da çalıştırabilirsiniz.
Peki kolunuzu kaldıramıyor ve göğüs kaslarınızı esnetemiyorsanız orayı nasıl daha çabuk rahatlatabilirsiniz? Topu aldınız, buraya koydunuz ve burada köprücük kemiğinin hemen altındaki tüm bu bölgeleri çalışmanız gerekiyor. Sonra da tam burada, işte bu bölgeyi. Buraya mutlaka ulaşacaksınız. Hem küçük göğüs kasına hem de deltoid kası ile büyük göğüs kası arasındaki oluğa. Ayrıca büyük göğüs kasına da. Yani işte bu bölgeyi çalışıyorsunuz. Birincisi köprücük kemiğinin altında, ikincisi ise deltoid kasının yanında, oluğun içinde. Ve sonra hepsi yapılabilir. Ama esas olarak bu iki nokta ağrıyı gidermek için kullanılır. Bundan sonra kürek kemiğiniz biraz daha serbestçe geriye hareket edecek ve hatta burada köprücük kemiğinin altında bir top ile biraz masaj yapabilirsiniz. Bunu ellerinizle test edebilirsiniz. Eğer bunu iyi yaptıysanız omzunuzun biraz geriye gittiğini fark edeceksiniz ve bu testi daha rahat yapabileceksiniz. İşte böyle. Beynimize çok fazla bilgi yüklememek için son bir şey gösteriyorum. Eğer bu ilginizi çekiyorsa yorumlara yazın. Devam edelim. Gösterilecek daha çok şey var. Omuz eklemi öyle bir şey ki burada ağrının birçok nedeni olabilir. Şimdi size çok iyi bir şeyi daha göstereceğim. Omzunda ağrı olanlar için bir sonraki kas üzerinde çalışınca ağrı çok azalacak. Bu da zaten infraspinatus kası. Bildiğiniz gibi kürek kemiğinin dikeninin altında bulunur. Ve işte bu kastaki bazı hassas noktalar var. Onlara bastığınızda omuzda ağrı oluşuyor. Yani bu kas spazm yaptığında, lokal bir gerginlik olduğunda omuzda da ağrı olacak. Peki burada ne yapıyorsunuz? Bir top alın. Hatta en iyisi tenis topu. Böyle sarı olanlardan. Daha yumuşak olanı olsun. Duvara yaslanın, topu bu kasın olduğu bölgeye koyun. Bakın, burada kürek kemiğiniz var. Doğrudan kürek kemiğinin üstüne, tam buraya. Göreviniz kürek kemiği boyunca gezmek ve burada ağrılı noktalarınızın nerede olduğunu bulmak. Ve eğer öyle bir nokta bulursanız ki oraya bastığınızda ağrı doğrudan omzunuza vuruyorsa, işte tam olarak ihtiyacınız olan yer orasıdır. Ancak o noktaya çok fazla bastırmanız gerekmez. Hareket etmenize de gerek yok çünkü ağrı oldukça rahatsız edici olur.
Bakın, göstereceğim. Bakın, topu aldınız, koydunuz. Şuraya işte acı veren bir bölge, bir nokta buldunuz değil mi? Biraz yukarısı, biraz aşağısı. İşte bunu bulmanız gerekiyor. Omuzlarında problemi olanlarda orada mutlaka olacak. Şimdi sadece beklemeniz yeterli. Duruyorsunuz, bekliyorsunuz. Omuz burası veya şurası ağrıyabilir. Ağrı şiddetliyse baskıyı azaltın veya daha küçük bir top kullanın. Ağrı hafiflediğinde tekrar bastırabilirsiniz. Hatta beş dakika kadar bile bekleyebilirsiniz. Artık kolunuzu hareket ettirebilirsiniz. Kolunuzu biraz şöyle kaldırın, böyle yapın ama ağrı olmadan omuz ekleminde ağrı olmamasına dikkat edin. Biraz dışa ve içe doğru çevirin. Böylece kolunuzu ileri geri hareket ettirebilirsiniz. Bu şekilde özellikle supraspinatus kası biraz daha fazla çalışır ama orada yuvarlak kaslar da var. Görüldüğü üzere çok şey mevcut. Dolayısıyla her şeyi aynı anda bilmeniz gerekmiyor. Ve böylece her yeri çalıştırdınız. Masaj yaptınız. Hemen bir rahatlama hissedeceksiniz. Belki olur, belki de olmaz. Ama olmazsa olmaz yani dedikleri gibi. Neyse, yapacak bir şey yok. Demek ki bir sonraki bölümde artık sizin sorunlarınız olacak. Orada daha çok şey var. Dişli kas var, triceps de var. Yani kısacası trapez kası, kürek kemiğini kaldıran kas da var. Hepsi bu eklemi etkiliyor. Oldukça karmaşık bir durum. Hadi bakalım siz de deneyin, bir haftanız var. Bir hafta sonra yine burada aynı yerde buluşuyoruz. Anlatın bakalım nasıl gidiyor, ne yapıyorsunuz, genel olarak orada nasıl yaşıyorsunuz? Başka ne diyeyim? Yeni programlara kadar mı? Spor yapıyoruz, ailemize yardım ediyoruz.